Servet-i Fünun Dergisi ve Cenap Şahabettin. Servet-i Fünun Edebiyatı nedir? Servet-i Fünun Edebiyatı veya topluluğun kendini anarken kullandığı adıyla Edebiyat-ı Cedide, II. Abdülhamit döneminde Servet-i Fünun adlı derginin çevresinde toplanan sanatçıların Batı etkisinde geliştirdikleri bir edebiyat hareketidir. Servet-i Fünun, Türk Edebiyatı'nda 1860'tan beri devam eden Doğu-Batı mücadelesinin kesin sonucunu Batı edebiyatının lehine olarak tayin eden sonuncu safhasıdır. Pek yoğun ve pek dinamik çalışmalarla geçen bu sıcak safhanın sonunda Türk edebiyatı gerek zihniyet, gerek temalar ve gerekse teknik bakımlardan tamamıyla Avrupai bir mahiyet kazanabilmiştir. Servet-i Fünun dönemi. Servet-i Fünun devri sanatın sanat için yapıldığı bir devirdir. Bu dönem ortaya konan eserler ise hedef kitle olarak seçkin bir zümreye hitap etmekteydi. Bu dönemde kimi sanatçılar daha ön plana çıkmıştır. Örnek vermek gerekirse Tevfik Fikret, Mehmet Rauf, Cenap Şahabettin gibi isimleri bu dönem öne çıkan sanatçılar olarak gösterebiliriz. Servet-i Fünun dönemi kapanış yılı ise 1901'dir. 16 Ekim 1901 yılında Hüseyin Cahit Yalçın'ın Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk başlıklı Fransa'nın 1789 rejimini değerlendiren makalesi dönemin sansür heyeti tarafından sakıncalı bulundu. Dergiye 6 haftalık zorunlu tatil verildi. Kapatılma Servet-i Fünun şairleri arasında hali hazırda mevcut olan gerginliği tırmandırdı ve edebi çevre tamamen dergiden uzaklaştı. Servet-i Fünun dergisinden bir fotoğraf. Cenap Şahabettin'in hayatı. 1870'te Manastır'da doğdu. 12 Şubat 1934'te İstanbul'da yaşamını yitirdi. Babasının Plevne'de şehit düşmesinden sonra ailesiyle İstanbul'a geldi. İlk öğrenimini Tophane'deki Fevziye Mektebi'nde yaptı. Gülhane Askeri Rüştiyesini bitirdi. Tıbbiye İdadisi'nden sonra Askeri Tıbbiye'den mezun oldu. Hekim yüzbaşı oldu. Paris'te 4 yıl cilt hastalıkları ihtisası yaptı. Yurda döndükten sonra Mersin, Rodos, Cidde'de karantina hekimliği, sıhhiye müfettişliği yaptı. 1914'te emekliye ayrıldı. Darülfünun'da Türk Edebiyatı tarihi dersleri okuttu. Kurtuluş Savaşı sırasında Kuvayi Milliye'ye karşı olumsuz tutumu nedeniyle öğrencileri tarafından istifaya zorlandı. Daha sonra Cumhuriyeti destekledi ama yalnızlıktan kurtulamadı.
Cenap Şahabettin 1895 yılından başlayarak ölümüne kadar devam eden yazı faaliyetlerinde özellikle Cumhuriyet dönemine kadar başta şiir olmak üzere edebiyatın çeşitli alanlarında otorite kabul edilmiş başlıca şahsiyetlerden biridir. Tanzimat'tan sonra Batı edebiyatı tesirinde gelişen Türk şiirinde Abdülhamid'in ardından en büyük yenilikleri yapanlar arasındadır.